Avrupa İslam kültüründen aldıktan sonra sekiz yüz sene sonra bugünlere gelir. Demek ki bir değişimi büyük bir uzun süreçtir. Bu uzun sürecin içinde arkadan gelenler de hızla buna yetişmeye çalışırlar. Bizim toplumumuzun en büyük özelliği de Tanzimat'la beraber inanılmayacak bir hızla dünyaya yetişmeye çalışmaktır. Bu çok doğal bir şeydir. Çünkü Osmanlı Devleti de hakikaten e, tarihte çok önemli yeri olan bir kurumdur ve insanlığın içinde yer alacaktı. Ama artık ömrü bitmiştir, kendiliğinden gitmeye başlar. Dikkat edilecek şey, Osmanlı'daki gerçekten çok muhteşem güreş gücünün Avrupa tarafından tanınması on dokuzuncu yüzyılın son on senesinde olur. Birdenbire ve o zaman Avrupa şaşkınlığa döner. Çünkü kendilerindeki güreşçilerin hiçbirinin o ayarda olmadığını farkına varırlar. Ha, arada da şu fark vardır tabii. Batı dünyası her şeyde eğlenceyi ön plana aldığı için güreşi de bunun içine sokmuştur. Hatta biraz böyle hafif hilekarlıkla yahut da oyunlarla şeyi götürmeyi, eğlenceyi ön plana almayı, zaman kazandırmayı, hatta orada biliyorsunuz güreş sırasında bahis oynama filan gibi bir eğlence şeysi vardır. Halbuki bizde son derece ciddi. Nitekim bizim güreşçilerimiz girip de orada böyle hemen yakalar yakalamaz küt diye vurunca yer yerinden oynamaya başlar. O kadar acele bitirilir mi? Ama bu bir şeyi de Türk'ün dünyaya tanıtılmasında çok çok önemli bir adımdır. Şaşarlar. Hiçbir ne, ne para alıyor adamlar, ne hile yapıyor, hiçbir şey yapmıyor ve Avrupalı'nın, Batılı'nın hiç bilmediği e, güreş oyunlarını gündeme getiriyor. E, bu kadar müthiş bir şey o zaman hakikaten hiç umulmayan bir şeydir. Avrupa tarafından hasta adam diye ilan edilen Osmanlı'nın en büyük gücünün güreşçiler olduğu ortaya çıkar. Hem de düşünün bin sekiz yüz doksanlardan itibaren. Ya, hakikaten Osmanlı'nın tam batış döneminin son adımları, Osmanlı'daki meşhur güreşçileri Avrupa'ya adım adım dolaştırırlar. Sadece Avrupa değil, Amerika'ya da adım adım dolaştırırlar. Ve durmadan da bütün yayınlarında bunların methi vardır. Ve en önemli şeysi de hepsinin asla hile yapmadan güreştiğini, dürüst olduğunu. Şimdi bir yandan Türk gidiyor, ölüyor filan diyorlar. Bir yandan da son derece güçlü bir adamlar çıkıyor. Hiç kendi batılı güreşçilerin hiç baş edemediği oyunlarla ve güçle. Ve şaşıyorlar. Yani o bitmiş Türk nerede? Bitmemiş işte. Son derece güçlü. Bunun örneklerini gerçekten Koca Yusuf'ta da, Kızılcıklı'da e, ve diğer e, Ahmet'te vesaire diğer bütün güreşçilerimiz ortaya koymuşlardır. Hepsinden de bir sürü dünya şampiyonu unvanı gelmiştir. Ve bu yeni bir dönemin başlangıcını oluşturmuştur.